Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda.
Ben de Eyüp.
Bugün sizlerle birlikte kart açılım videosunu, Clash, Clash Royale kart açılım videosunun ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Önceki beş dakika falan olmuştu. Bunu biraz daha uzun tutmaya çalışacağız. Ama ee, bak abone olmuyorsunuz.
İlk önce ben başlayayım.
Bana haber geldi. Abone olmuyorsunuz abi.
Arkadaşlar
Yani söyleniyor bana abi. Ben duyuyorum bir yerlerden. Siz abone olmuyorsunuz.
YouTube söyledi bize, YouTube YouTube.
Abone olmayanı ben görüyorum. Bak sen, bak sen. Ben seni görüyorum şu an. Abone ol. Like'ınızı at. O zaman daha fazla uzatmadan biz bir kart açılım videosuna bir geçelim.
Ya oğlum bak videonun arkasından böyle böyle yapar. Yerim ha. Yine olurum.
Neyse. Ben başlıyorum.
Ben göstereyim mi?
Neyi? Açtın mı? Hemen.
Hı.
İyi göster. Hemen açma diyoruz sana. Açma. Daha video başlamadan açıyor ya.
Arkadaşlar bombacı mülayim.
Biraz da uzun süreli tut. Hiç gözükmüyor.
Bir de top arabası.
Yakınlaştı. Tamam.
Önceki videoyu da izlersiniz arkadaşlar şurada veya şurada. Ya da videonun sonunda.
Bir dakika ben bir su içip geleyim mi ya?
Tamam.
Ya da yok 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 tamam boş ver. Şimdi alma alma.
Hı.
Hayır bırak. Ben video uzun olsun istiyorum. Kısa olunca sarmıyor.
Üçüncü kez, dördüncü kez çıktı.
Boş ver ya. O önceki videodaydı oğlum. Daha yeni başladık hoş.
Ve ondan öncekinde de çıkmıştı.
Olsun. Şimdi daha yeni başladık. Öncekiler alakadar etmez. Hadi. Arkadaşlar biz burada kart açıyoruz. Uğraşıyoruz. Bak biraz like atın.
Bombacı.
İyi ki uzun süreli göster diyoruz. Yani iki saniye bekletiyor.
Top arabası.
Çek çek yeter. Bak şuradan bak. üç saniye tut yeter. Al işte. Böyleleri açılmıyor. Bu bantları ne?
Yerine geç bence. Yerine geç.
Gerek yok, açarız. Bu bayağı bir uzun sürdü. O yüzden biraz özür dilerim. Bakmadım ben. Size bakıyorum. Oh! Şükür ya. Farklı bir şey çıktı.
Heh, bu da elektro büyücü. Hadi bak. Eyüp açıyor. Eyüp'ün hatırına bir like gelir. Bugün Eyüp'ün gösterisi vardı arkadaşlar. Gösterisinin hatırına da bir like gelsin. Ben de her şeye like istiyorum.
İşte. Abisin ya.
Golem çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar golemle balon. Hele haydutla avcı falan bir musallat oldu arkadaşlar.
Abi şunun bantı şekline bak.
Çıkmıyorlar.
Bak. Şey. Nasıl yapılır lan o? Şöyle. Heh. Dur çek elini. Bak. Bantı görüyor musun? Dışa taşmış. Ben bunu buradan açmam gerekiyor. Dışa nasıl bantlamışlarsa bunu. Bak görüyor musun? Nasıl açacağız abi biz bunu?
Arkadaşlar birkaçınız demiştir belki.
Hadi artık bir değişik bir şeyler çıksın.
Arkadaşlar abim öyle abim öyle söyleyince seyirciler şey demiştir.
Oh be, ilk defa çıktı ha.
Adam haklı. Çok iyi.
İlk defa çıktı.
İşte böyle açacaksın bunu. Olacak bir de. Mantı mantı kalmayacak.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Üst tarafı gözükmüyor. Çok yaklaştırma. Bir de sen niye öyle tutmaya uğraşıyorsun ki? Köşeden tutsana.
Arkadaşlar avcıyla haydut musallat oldu. Yapacak bir şey yok.
Açıyorum arkadaşlar. Bir de açılsa.
Allah Allah. Arkadaşlar ben musallat oldu demedim mi? Oldu işte. Arkadaşlar abim biraz konuşuyor ama tutuyorsun böyle.
Bu videoya üç like gelirse ee, iki, bir iki senedir biriktirdiğimiz bütün kartlar, yani şu ana kadar bütün kartlarımızı göstereceğiz size. Ondan da bir beş altı video herhalde çıkar.
Arkadaşlar bombacı mülayim.
Oo, mülayim çok durdu ya.
Mülayim severiz arkadaşlar. Temizlikçidir. Cellatı da severiz.
Bu nasıl bir bantlayış? Bak. Bak.
Arkadaşlar Clash Royale oynayanlar da bir like.
Yamuk yapmışlar abi şurayı. Bantı da tam şurada. Şurada. Abicim insan şuna biraz uğraşır. Madem bu kadar satıyorsun.
Arkadaşlar pete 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 peçete diyecektim. Pete çek dedim. Diyordum. Arkadaşlar pete pete peçeteleri nasıl bantladıysan onu da öyle bantlayacaksın yani.
P T C, P T C ile P T C aynı mantık.
Arkadaşlar Eyüp'ün Türkçesi şu an yok oldu. Siz ona bakmayın.
Arkadaşlar P T C, P T C
Sen konuşma bu videoda.
ben konuşmuyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben şimdi
Buraya da bakmana gerek yok. Kendi sayılır.
bir şey yapacağım yani. Arkadaşlar avcıyla avcı avcıyla haydutu sevenler de like. Musallat oldular demek ki, iyi kart.
Bismillah. Hadi bir Pekka Mekka çıkar mı lan? Pekka çıkarsa like gelsin. Çıkmasa da like gelsin. Çıkmadı ya. Ben onu biliyorum.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, haydutla avcıyı sevenler like atsın. Çünkü hatta avcıyı sevenler like atsın.
Haydut'u sevenler abone olsun.
Abone olsun, bakalım hangisi kazanacak.
Aynen. Şu an yirmi altı aboneyiz bak. Haydut'u, Haydut'u sevenler abone oluyor abi. Sallama. Avcıyı sevenler like atıyor. En çok hangisi geçerse e, ne yapalım biliyor musun? Bir tane Doritos risk alalım. Onun e, şeyini çekelim. E, yiyoruz yiyoruz. En son su içen kazansın. Öyle bir video çekeriz. Ama hangisi kazanacak? Eğer like kazanırsa çekelim. Abone kazanırsa çekmeyelim. Tamam öyle olsun.
Bence öyle ee, olmasın.
Neyse. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.